Evet arkadaşlar, bilgisayar programlama dersinde kullanacağımız yazılımları yüklemek için bu videoyu kaydediyoruz. Öncelikle Python kullanacağımız için Python ifadesini Google'a yazıyoruz. Karşımıza python nokta org geliyor. Welcome to Python org. Python nokta org'a tıklıyoruz. Download sekmesi altında Windows kısmı var. Hiç uğraşmadan direkt Python üç on bir ikiyi tıkladığımız zaman bu dosya bilgisayarımıza indiriliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi. İndirilen dosyayı çalıştırıyoruz. Büyük olasılıkla bir hata olmadan Python kurulumunu gerçekleştireceğiz. Çalıştır'ı tıklayalım. Bilgisayarınızın hızına göre bu süreç değişik bir, evet, Install Now kısmını kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, Python Exe'nin e, kolay ulaşabilmesi için de Add kısmını seçelim ve Install Now kısmını tıklayalım. Az önce bahsettiğimiz gibi bilgisayarınızın hızına bağlı olarak bu kayıt süresi değişiklik gösterebilir. Bu esnada bizim derste kullanacağımız e, kodları anlayabilecek olan bilgisayar programını biz kendi bilgisayarımıza kurmuş oluyoruz. Bu sayede bilgisayar programlama dersinde yapacağımız örnekleri siz de kendi bilgisayarınızda deneyebilirsiniz. Burada çok teknik bir kısım olacak ama altmış dört bit ifadesini görüyorsunuz. altmış dört bit e, yeni bilgisayarlar için geçerlidir. Günümüzde pek kalmadı ama eski bilgisayar kullanıyorsanız belki bilgisayarınız otuz iki bit olabilir. Bu süreçte bir hatayla karşılaşırsanız e, bu durumda e, bana yazarsanız ben de size yardımcı olmaya çalışırım. Bu kurulum devam ederken şunu gösterebiliriz. Eğer bir hata olursa arkadaşlar, benim bilgisayarımda daha önce karşılaştığım bir hata, Downloads Windows kısmından aşağı doğru geliyoruz. Evet, biraz daha kayalım. Ee, iki bin on dokuzdu galiba. Biraz aşağı kaymak istiyorum. Ben kendi bilgisayarlarımdan bir tanesinde bu hatayla karşılaştığımda şu kurulumu yerleştirmiştim. Burada çok yeni bir Python kullanmanız gerek yok. Çünkü biz çok karmaşık işlemler yapmayacağız. O yüzden eski bir Python'da e, kurabilirsiniz.
Ee, sanırım iki bin on dokuz yılında bir Python vardı. Ben onu kurarak bilgisayarımda bütün işlemleri yapabildim. Evet, M S I, M S I dediğimiz, bakın şurada şöyle yüzü seçerek de göstereyim. M S I dediğimiz bir installer, yani kurma programı var. Eğer bilgisayarınızda kurma hatası yaşarsanız az önceki işlemi, yani şuradan Python üç on bir iki versiyonunu kurmakta sıkıntı yaşarsanız o zaman benim yaptığım gibi buraya gelip M S I Installer'la programı kurabilirsiniz. Ee, sizin bilgisayarınızda başka bir sorun da olabilir. Onu da yine bana yazarsanız sevinirim. Burada dikkat edin, Python iki nokta yedi, e, versiyonunu, yani iki bin yirmi yılındaki versiyonunu bilgisayarınıza kurarak bu hatadan kurtulabilirsiniz. Evet, Python kurulumumuz tamamlandı. Successfully, başarıyla tamamlandı Python kurulumumuz. Close diyoruz. Python'ı kurduk. Fakat Python'ı kurduğumuzda bizim derste kullandığımız text ekran geliyor. Ama ben daha da yetenekleri olan başka bir program üzerinde bunu çalışacağım. Buna da biz PyCharm, PyCharm diyoruz. PyCharm'ı tıkladık. PyCharm'ı tekrar seçiyoruz. Burada download kısmı zaten çıktı. Download PyCharm. Download PyCharm dediğiniz zaman karşınıza iki seçenek çıkıyor. Birincisi ücretli kısım. Burası ücretli kısım arkadaşlar. Burayı kullanmadan Community versiyonunu download tuşuna basarak indiriyorsunuz. Bu versiyon, evet, bu versiyon biraz büyük. O yüzden ben bunu indirmekle uğraşmayacağım. Daha önce indirmiştim. Siz bunu indirdiğinizde şu PyCharm ismindeki, e, exe'yi göreceksiniz. Bir program kodunu göreceksiniz ve bunu çalıştırdığınızda sizin bilgisayarınıza da PyCharm uygulaması yerleştirilecek arkadaşlar. Çalıştır tuşuna basıyoruz. Kurulum süreci başladı. PyCharm bizim kullanacağımız yeni bir, e, program ve çok hızlı bir şekilde ders uygulamalarını yapabileceğiz. Evet, bunu kurmak istiyor musun diyor. Evet tuşuna tekrar basıyoruz. Next tuşuna basıyoruz. Nereye kuracağımızı, bilgisayarın neresine kuracağımızı söylüyor. Örneğin şu an kullandığımız hard diskte elli gigabayt boşluk varmış ve bu program bir buçuk gigabayt yer kaplayacakmış. Dolayısıyla kurmamızda sakınca yok. Çok profesyonelseniz burada browse seçeneğini kullanabilirsiniz. Fakat ben size tavsiye etmiyorum. Next tuşuna basarak buradaki, e, özelliklerin hepsini seçelim. Sıkıntı yok. Burada Python'ın tanınmasını, bilgisayarın tanınmasını istiyoruz. Next, next seçeneklerini kullanıyoruz. Ve kurulum işlemi başladı. Birkaç dakikada bu kurulum sürecektir. Bu kurulum tamamlandığında bizim derste kullandığımız, e, programları burada da, e, açabileceğimiz bir kısım gelecektir. İsterseniz ben derste anlattığımız, e, P D F dosyayı açayım. E, Acrobat'ın içerisinden o dosyaya ulaşabilecek miyiz? Şöyle bir bakalım.
Evet. Buradan ulaşamadım. Önce Acrobat'ı bir açıyorum. Derste gösterdiğim programa ulaşacağım. Ders notlarına ulaşacağım arkadaşlar. Biraz uzun süreceği için ders notlarına ulaştım. Evet, son çalıştığım dosyalar içine arayayım bakayım bulabilecek miyim? Evet, Python öğreniyorum. Bu e, dosyayı sizinle e, uzaktan eğitim sisteminde paylaşmıştım zaten. Bu dosyayı açalım. Arkada kurulum devam ettiği için bilgisayarınız biraz yavaşlayabilir. Çünkü bakın arkada kurulum devam ediyor. O devam ederken ben size bu dosya üzerinden nasıl çalışacağımızı da ayrıca göstereceğim. Evet, Python öğreniyorum. Dosyamız geldi. Kurulum işlemi arka tarafta devam ederken ben bu dosya üzerinden bakalım. Evet, Python öğreniyorum geldi. Burada yine derste üçüncü haftaki dersimizde bu kodların ne işe yaradığını tek tek göstermiştik. Fakat bunun için PyCharm yerine Python'ın kendisini kullanmıştık. Şimdi e, PyCharm kurulduktan sonra buradaki kodları orada nasıl uygulayacağımız ve sonuçlarını nasıl alacağımızı görebileceğiz arkadaşlar. Bunun için programın kurulmasını bekliyorum. Bu arada e, buradaki ders notlarımız üçüncü haftada detaylı bir şekilde anlatıldı. Ama genel özet yapmak gerekirse e, ekrana nasıl yazı yazacağımız print ile değişkenler, sayısal değişkenler ve e, devamında integer değişkenlerin nasıl tanımlandığını, tek tırnak, çift tırnak e, ve çok sayıda tırnak nasıl kullanıldığını bahsetmiştik. Devamında değişken isimlerinin nasıl yazılabileceğini, özellikle değişken isimlerinin sayıyla başlamayacağını, özel karakterler içermeyeceğini e, burada tekrar vurgulayalım. Genelde bir harfle başlayacak ve isterseniz harfin arkasına sayı kullanabilirsiniz. Fakat e, değişkenlerin daha rahat anlaşılması için onları tanımlamak istiyoruz. Tekrar bakalım. Bakın kurulum devam ediyor. E, buradaki örneklerin aynısını ben PyCharm'a taşıdığımda programın çalıştığını ve sonuçlar elde ettiğimizi göreceğiz. Bu örneklerde yine e, şuradaki kare işareti, e, biz bunu Instagram'da yok Twitter'da da kullanıyoruz ama ben kare diyeyim. Telefonlarımızda da bulunan kare işareti bizim için açıklama satırıdır arkadaşlar. Bu açıklama satırlarına dikkat et, e, çok fazla kafaya takmadan e, bu örneklerimizi PyCharm'a taşıyacağız. Açıklama satırlarının ne olduğunu daha sonra tekrar anlatacağım ama basitçe insanların programı okuduklarında program kodlarını rahat anlaması için programı yazan e, programcı tarafından verilen açıklama bilgileridir. Bu açıklama satırlarını bilgisayar işlemez. Evet. E, burada reboot seçeneği var fakat PyCharm'da reboot'a gerek yok. Yani bilgisayarın yeniden başlatılmasına gerek yok. Onun yerine ben sonra başlatırım deyip programı durduruyor, e, Install'ü durduruyoruz. Daha sonra PyCharm'ın buraya yerleştiğini görüyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar. Göremeseniz bile P Y ifadesini yazdığınızda PyCharm özelliği burada gelecektir. Ve PyCharm'ı açıyoruz. Daha sonra PyCharm'ın ilk başlatılmasını yapacağız. Derste hatırlarsanız burada sorun yaşamıştık. Ben daha sonra o sorunu çözdüm ama bu bilgisayarda hiç sorunla karşılaşmadan Python, PyCharm'ın başlatılmasını görebileceğiz arkadaşlar. Evet, kurulması biraz uzun sürüyor. Çünkü evet, geliyor bakalım. Bilgisayarımız evet. E, herhangi bir özel ayarımız yok. E, devam ediyoruz. OK diyoruz. Bildiğin gibi kur diyoruz. E, nasıl istersen. Evet, PyCharm kurulumu devam ediyor. E, JetBrains, brain beyin demek. Jet beyinler, hızlı beyinler diye bir e, oluşum, bir organizasyon PyCharm'ı üretmiş ve ücretsiz olarak bizim kullanımımıza sunuyor. Community, e, halkın kullanabileceği şeklinde halka mal olmuş, e, ücretsiz anlamına gelen bir program. Burada PyCharm uygulaması çalışmaya başladı. Hemen New Project sekmesini tıklıyoruz. E, Create diyoruz. Create oluştur seçeneğini tıklıyoruz. Ve Python projesinin ilk projemiz yükleniyor. Devam edelim. Burada bize kısa yol bilgilerini veriyor. Bak böyle kullanabilirsin diyor. Bizim derste kullan yapmaya çalıştığımız hata burada gerçekleşmiyor. Çünkü Python'un yeni uygulamasını yükledik. Şimdi ben buradan hemen ders notlarıma geçiyorum. Şu ders şu şeyleri kopyalayalım bir. Bakalım çalışacak mı? Burada kon, kopyala seçeneğini kullanıyorum. Python'a geçiyorum. Hala kurulmadı. Kurulma işlemi devam ediyor. Bakalım bitebilecek mi? Evet, biraz uzun sürdü ama bitmek üzere. Tabi bu bilgisayarınızın hızına göre değişiklik gösterecektir. Çok yeni ve hızlı bir bilgisayarınız varsa bu işlem çok hızlı tamamlanacaktır. Benim şu an kullandığım bilgisayar orta ölçüde bir bilgisayar olduğu için e, bu hızla sürdü. E, şu kodları siliyoruz. Bunlar hazır gelen kodlardı. Ve az önce kopyaladığımız kodları buraya yerleştiriyoruz. Tabii kopyaladığımız için satır sonu oluşmamış. Ben hemen satır sonlarını şuradan oluşturayım. A beş. Hemen bakalım B beş. Tabii bunları elle yazmanızda fayda var. C üç print kullanıyoruz. Evet, bir printimiz daha var. Evet, bu kadar kodlar vardı. Şöyle bakalım. Şurada bir printimiz karışmış. Kodlarımızı buraya yerleştirdik. Tabii normalde bunu elinizle yazmanız gerekiyor. Programı çalıştırmak için sağ tuşa basıyoruz. Sağ tuşa bastım, mouse'un sağ tuşuna bastığımızda bir pop-up menü açılıyor. Of, burada run çalışmadı. Niye çalışmadı run'ımız?
Şu an hala alt tarafta hazırlanma süreci devam ediyor. Tahminim kurulum daha, evet, indexing devam ediyor. Kurulum daha tamamlanmadı arkadaşlar. Tamamlandığında projemizin çalışacağı şu run kısmı devreye girecek. Ee, kurulum işlemi devam ediyor. Ee, bir miktar daha şurada görmüş olduğunuz gibi bir miktar daha düş, e, sürecek diye bana tekrar uyarı verdi. Tekrar deniyorum. Run açılmadı. Dolayısıyla ilk kuruluşta biraz sabırlı olmak gerekiyor. Bu e, sayede bizim için e, hazırlıklar düzgün bir şekilde yapılmış olacak arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim. Kurulum henüz bitmedi. Burada bizim ders notlarımızdaki kodları direkt kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ama size tavsiyemiz mutlaka bunu tabii kendiniz e, yapın arkadaşlar. Çünkü evet, bunun ha, şu şekilde açıklama satırlarını düzeltelim. Ee, burada önemli olan arkadaşlar, kod yaza yaza aklınıza daha hızlı yerleşiyor. Bu yoksa siz burada e, çok fazla e, kod yazmadan hazır e, kodları kopyala yapıştır yaparsanız konuyu iyi öğrenemezsiniz. Derste de gördüğünüz gibi ben bütün kodlara dikkat ederseniz kendim teker teker yazmıştım. Size de tavsiyemiz bütün kodları teker teker yazın. Kurulum işlemi hala devam ediyor. Ben isterseniz bu videoyu çok uzatmayayım. Ee, kurulum işlemi bittiğinde şuradaki run, e, run yani run çalıştır anlamına geliyor. Kelime olarak koşmak anlamına geliyor ama bilgisayarın çalıştırılması, e, programı çalıştırması anlamına geliyor ve run tuşuna basarak programınızı çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kurulum işlemleri bu şekilde ve e, siz de bu işlemleri yapamazsanız bana mutlaka yazın, size yardımcı olacağım.